Evet arkadaşlar, daha birkaç ay evvel su yaklaşık olarak bir ay önce buradaydı. Buraya kadar vardı ve suyun geri çekilmesini gösteriyoruz şu anda. Suyun geri çekilmesiyle ortaya çıkan resmen bir çöl, bir bozkır gibi Terkos Gölü'nün geri çekilmesiyle oluşan boşluk. Şu anda suyun olduğu kısma doğru yürüyoruz. 28 Kasım 2020 kuraklığın, herhalde bu seneki kuraklığın en güzel özetleyen manzara bu. Midyeler suyun geri çekilmesiyle tabii telef olmuş. Buralar göl yatağıydı. Suyla doluydu. Suların geri çekilmesiyle, evet, hiç hoş olmayan manzara. Bunlar tabii suya atılan plastik şişeler. Evet, suların geri çekilmesiyle midyelerin telef olması. Araba lastiği artık ne zaman suya atılmış bilmiyoruz. Etrafı midyelerle dolmuş ama tabii suların geri çekilmesiyle açığa çıkmış. Bayağı bir sular geri çekilmiş. Deniz canlıları telef olmuş tabii. Midyeler. Artık denize atılan abuk sabuk şeylerden biri. 2 dakikadan fazladır yürüyoruz. Daha suyun olduğu yere yeni geldik. Yaklaşık olarak 150-200 metrelik bir geri çekilme söz konusu. 2020 korona dışında bir de kuraklık. Evet, suya geldik. Çok güzel, çok berrak bir su. Maalesef yarı yarıya azalmış diyebiliriz. Ve şu gördüğünüz beyazlık kumsal değil. Hepsi midye kabuğu. Midye kabukları. Şöyle sahil boyunca uzanıyor. Hemen gösterelim. Kuraklığı en güzel özetleyen. Bundan daha iyi bir özetleme olmaz. Kumsal gibi ama maalesef kumsal değil. Hepsi midye kabuğu. Suların geri çekilmesi su yaşamını böyle maalesef çok kötü etkilemiş.
Bari yaşayanlar varsa içe atalım ki en azından yaşasınlar. Bayağı bir geri çekilme söz konusu. Beyaz bir kumsal gibi ama değil. Göz alabildiğince beyazlık. Hepsi midye kabuğu. Şu beyazlıklar hepsi midye kabuğu. Ve hepsi telef olmuş durumda. Suların tabii geri çekilmesi hayatı öldürmüş. Şöyle geri çekilen saha böyle. Manzara pek iç açıcı değil.